Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için indirimli ürünleri çekmek istedim. Yeni yeni ürünler geldi arkadaşlar, böyle indirimli. Bilginiz olsun. Bu indirimler ise yine 24 Ekim'e kadar geçerli. 24 Ekim Salı gününe kadar geçerli, bilginiz olsun. Dediğim gibi yeni ürünler eklendi. Ben de sizler için çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi indirimli ürünler var, hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın sizlere ilk önce yine böyle Vernel'den başlayayım. Vernel'i göstereyim. Şöyle yumuşatıcı, fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere. Şu şekilde Vernel günün büyüsü olarak geçiyor. 78 lira 75 kuruştan 58 lira 75 kuruşa düştü arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere, bakın böyle 78 lira 75 kuruştan 58 lira 75 kuruşa düşen ürünlerden şöyle Vernel 3 litrelik bir ürün, bilginiz olsun. Dediğim gibi çok güzel dolu dolu ürünler var. Hemen burada ise bakın Tursil'de yine indirimde. Şöyle Tursil'i göstereyim. İlk önce Vernel'i şöyle bir göstereyim sizlere. 78 lira 75 kuruştan 58 lira 75 kuruşa düştü arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen buradaki ise bakın şunu da göstereyim sizlere. Şöyle bir yine Tursil var. Yine böyle şöyle sıvı çamaşır deterjanı leylak bahçesi olarak geçiyor. Bunun da fiyatı bakın 89 lira 75 kuruştan 79 lira 75 kuruşa düştü arkadaşlar. Bu da şöyle indirimde, bilginiz olsun. Bakın şöyle fiyatını da göstereyim. Fiyatını da göster diyen arkadaşlar için gösteriyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bu da böyle indirimde. Bu da 2145 milimlik, bilginiz olsun. Vernel ise o da 3 litrelik arkadaşlar. Bu da böyle indirimde şu an. Hemen bir diğer indirimli ürüne de bakalım. Bakın böyle peroslar var. 8 kiloluk. Fiyatı ise 199 lira 75 kuruştan 149 lira 75 kuruşa düştü arkadaşlar. Şöyle peros da şu an böyle indirimde arkadaşlar. Şöyle bu da böyle 8 kiloluk, bilginiz olsun. 53 yıkama. Bu da böyle indirimde, renkler ve beyazlar için indirimde olan ürünlerden. Hemen diğer ürünü de göstereyim sizlere. Bakın böyle bir de renk koruyucu mendillerden var. Bunlar da şu an indirimde. Bunun da fiyatı ise şöyle 19 lira 50 kuruştan 14 liraya düştü arkadaşlar. Bu da böyle indirimli olan bir ürün. Şu şekilde göstereyim sizlere. Dolu dolu BİM'de indirimler var. Bilginiz olsun. Şu şekilde 19 lira 50 kuruştan 14 liraya düştü arkadaşlar. Bilginiz olsun bu şekilde. Dediğim gibi bu indirimler 24 Ekim Salı'ya kadar geçerli. Bilginiz olsun bu şekilde. Hemen bir diğer indirimi ürüne bakalım. Burada ise Detan elektronik kit yedek şişe var arkadaşlar. Bu da şu an böyle indirimde, bakın. Bu da 37 lira 50 kuruştan 25 liraya düştü arkadaşlar. Bu da böyle indirimli bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürün ise bakın şöyle bardak tabak çeşitleri. Bunlar da böyle indirimde. Hemen göstereyim.
Böyle bardak tabaklar. Bu 20 adet var. Şu şekilde. Bunlar böyle karton bardaklar. Bu şekilde 11 lira 50 kuruştan. Bunlar da böyle 8 liraya düştü arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere bardak çeşitleri. Hemen şöyle tabakları da göstereyim sizlere. Bakın bir de tabakları da var tabii ki. Şöyle tabaklar da var yine. Bunlar da yine bakın 10 adet var içerisinde. Bardak tabaklar da şu an böyle indirimde arkadaşlar bunlar. Böyle indirimde 11 lira 50 kuruştan 8 liraya düştü. Bardakların içerisinde 20 adet, tabakların içerisinde ise 10 adet var. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın şöyle burada ise şöyle alo toz deterjan var. Bu da bakın renkler ve beyazlar için 209 liradan 202 lira 45 kuruşa düştü arkadaşlar. Bu da böyle şu an indirimde. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın. Bu da şu an indirimde olan bir ürün. Şöyle göstereyim. Bu da kaç kiloluk? 6 kiloluk 40 yıkama. Fiyatı ise 209 liradan 202 lira 45 kuruşa düşen ürünlerden. Bakın hemen burada ise Bilmatik var. Bilmatik de şu an indirimde. Şöyle de göstereyim. Fiyatı ise 133 lira, 133 liradan 127 liraya düştü. Şu şekilde bu da indirimde olan bir ürün. Hemen diğer ürünlere de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın ultra çizmez süngerlerden var. Hemen gösterebilirsem sizlere de. Bunlar da sanırım bu şekilde şöyle çizmez süngerler. Şu şekilde Vileda markasının şöyle fiyatı ise şu an indirimdeymiş arkadaşlar. Bakın göstereyim hemen sizlere de şöyle hemen şurayı düzenleyelim. Bunları da göstereyim. Bu süngerler de gerçekten çok çok güzel süngerler. Bilginiz olsun. Bunların da fiyatları şu an 16 lira arkadaşlar şunlardan. Ve şöyle Vileda'nın çizmez süngeri de şu an indirimde. O da 22 lira 50 kuruştan 17 liraya düştü arkadaşlar. İkili bir şekilde tabii ki. Vileda'nın ultra çizmez süngeri. Şu an bu da böyle indirimde. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle lavabo açıcısından var. Bu da 24 lira 50 kuruştan jel olarak geçiyor. Şöyle indirimde 750 milimlik. Bu da 24 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu şu an indirime girmemiş. Hemen diğer lavabo açıcı o indirimde. O da böyle üçlü paket var içerisinde. Fiyatı ise 30 lira 75 kuruştan 25 liraya düştü bu da. Bilginiz olsun. Dolu dolu çok güzel indirimli ürünler var arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Hemen burada ise bakın Koroplast'ın bu şekilde streç filmi vardı. 69 lira 50 kuruştan 50 liraya düştü tabii ki. O şu an kalmadı. O da indirimdeydi. Bilginiz olsun. Hemen yine indirimli olan bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle Desto'nun şu şekilde Bakın şöyle göstereyim sizlere. Bulaşık deterjanı 24 lira 50 kuruştan şöyle göstereyim. 22 liraya düştü arkadaşlar burada. Şöyle. Bu da şu an böyle indirimde olan bir ürün. Hemen şurada ise bakın şöyle Hijienic'in şu şekilde sirkeli temizleyicisi de yine 27 lira 50 kuruştan. Bu da bakın böyle 20 liraya düştü arkadaşlar. Şöyle indirimde bu da 750 milimlik. Dediğim gibi 27 lira 50 kuruştan 20 liraya düşen ürünlerden bu da. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Hemen burada ise Protex markasının çöp torbası var. Böyle battal boy olarak geçiyor. 25 liradan şöyle 19 liraya düştü arkadaşlar. Böyle Protex markasının onlu olarak geçiyor. Fiyatları 25 liradan 19 liraya düşen ürünlerden bunlardan. Bilginiz olsun. Şöyle de gösterebilirsem sizlere. Şunlar. Bakın böyle gayet güzel ürünler. Bakın şöyle yüzey temizleyici var. O da şu an indirimde. Şöyle de göstereyim sizlere bakın. Şöyle bir şu şekilde olanı var. Bakın beyaz sabun kokulusu var. Hemen bir diğerini de göstereyim sizlere. Bakın böyle lavantalı var. Bir de gül kokulusu var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın 28 lira 75 kuruştan 26 lira 75 kuruşa düştü. Bunlar da şu an indirimde 1,5 1500 milimlik, yani 1,5 litrelik gayet güzel. 28 lira 28 lira 75 kuruştan 26 lira 75 kuruşa düşen ürünlerden bunlardan. Hemen bir diğer ürün ise bakın şöyle Palette'nin şöyle saç boyaları da indirimde. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde dolu dolu saç boyaları var. Onlar da indirimde. Fiyatları 77 liradan 56 lira 25 kuruşa düştü. Bakın şöyle 8 numarası bal köpüğü, 7,5 numarası 7.5. O da açık karamel bu şekilde. Bakın farklı farklı yine 4 numarası kahve bu şekilde bakın. Bir de şöyle tarçın bakır 8.77 olarak geçiyor. 77 lira 77 liradan 56 lira 25 kuruşa düşen ürünlerden. Ve hemen burada ise A Plus markasının saç boyası var. 63 liradan 44 liraya düştü bu da. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da şu an böyle indirimde gayet güzelmiş bunlardan. Bilginiz olsun. Böyle dolu dolu çok güzel ürünler var. Hemen burada ise bakın şöyle Bind Active'in bakın şöyle bulaşık tableti var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle şu an indirimde. Bakın bu da 50 adet var içerisinde bu tabletin. Fiyatı ise 92 lira 50 kuruştan 77 liraya düştü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde.
Böyle indirimli ürünler. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle bebek kolonyası var. Ago Baby'nin bebek kolonyası 47 lira 50 kuruştan 43 lira 50 kuruşa düştü arkadaşlar. Bu da böyle 750 milimlik. Bu da şöyle indirimde. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim bunu da. Şöyle jilet 2 olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Plus olarak geçiyor arkadaşlar. Böyle ikili böyle sanırım içerisinde. Fiyatı ise 24 liradan 22 liraya düştü bu da. Bu jiletler de indirimde şu an 24 liradan 22 liraya düşen ürünlerden, bilginiz olsun. Bu şekilde dolu dolu ürünler var. Hemen şöyle bakın yine jiletler permatik. Bunlar da böyle 5 adet var içerisinde. 42 lira 75 kuruştan 38 lira 25 kuruşa düştü. Şu şekilde böyle 5 adet permatik böyle jiletler. Bilginiz olsun, böyle dolu dolu indirimler var. Hemen burada ise bakın Duru'nun şu şekilde şöyle bir göstereyim. Sıvı sabunları var. Bunlar da böyle 750 milimlik. Şöyle de göstereyim bakın. Bu ne olarak geçiyor? Hemen bakalım. Kiraz çiçeği 750 milim, pardon 500 milimlik avokado yağı ve böyle okyanus tazeliği. Şöyle 3 farklı seçeneği var. Fiyatı ise 41 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düştü. Bunlar da şu an indirimde. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şurada. Şöyle göstereyim. Işıl katı güzellik sabunlarından var. Bakın böyle bunlar da şu an indirimde. 5 adet var içerisinde. Her birinde 75 gram. Şöyle 5 adet. Fiyatı ise 28 lira 75 kuruştan 25 lira 75 kuruşa düştü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Işıl markasının güzellik sabunları gayet güzeller. Uygun fiyatlı. Hemen şurada bakalım. Burada ise şöyle Elidor'un bu şekilde şampuanları var. Pardon, saç kremleri. Şöyle göstereyim sizlere. Bu saç kremleri de şu an indirimde arkadaşlar. Şöyle bakın. Böyle indirimde saç kremleri. Bunların da fiyatları ise şöyle indirimli. Elidor'un fiyatları ise 63 liradan 57 liraya düştü arkadaşlar. 350 milimlik bu şöyle anında onarıcı bakım olarak geçiyor. Güç ve parlak olarak geçiyor bu da. Hemen burada ise saç dökülmeye karşı olarak geçiyor. Bu şekilde böyle 3 farklı seçeneği var. 63 liradan 57 liraya düştü arkadaşlar bunlardan. Ve hemen Duru'nun şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın sabunları var. Bunlar da gayet güzel sabunlar. Şöyle bir de bu şekilde olanı varmış. Hemen göstereyim sizlere. Bakın böyle farklı farklı seçenekleri. Şu şekilde göstereyim. Bu böyle okyanus tazeliği olarak geçiyor. Hemen diğerine bakalım. Zeytinyağı.
Şöyle hemen bir diğerine de bakalım. Bu da böyle çiçek tazeliği. Şu şekilde 3 farklı seçeneği var Duru'nun. Fiyatı o da indirimde. Şu şekilde toplamda 500 olarak geçiyor. Bakın fiyatı da Duru sıvı sabun. O da yine 41 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşüyor. Tabii ki diğerinin fiyatı, bunlar şu an indirimde değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar şu an fiyatını göremedim maalesef. Bu şekilde. Bunlar da gayet güzel. Şöyle duş sabunu olarak geçiyor. Bunlar da Duru'nun. Şu an maalesef göremedim fiyatını. Şöyle hemen bir diğer ürün ise bakın Duşi markasının duş jellerinden var. Hemen göstereyim böyle farklı farklı seçenekleri. Bunlar da şu an böyle indirimde. Bakın. Böyle de göstereyim. Bunlar da her biri 500 milimlik. Fiyatları 21 liradan 18 liraya düştü. Kiraz çiçeği, beyaz çiçekler, orkide. Şu şekilde 21 liradan 18 liraya düştü. Böyle dolu dolu çok güzel ürünler var. İndirimli tabii ki. Hemen burada ise tıraş bıçakları var. Yine kadın ve erkekler için. Bakın böyle göstereyim sizlere de. Bunlar da 19 lira 50 kuruştan 14 liraya düştü. Şöyle tıraş bıçakları. Diş fırçası çocuklar için. Şunlar bakın. Dolu dolu fırça çeşitleri de şu an indirimde. 22 lira 50 kuruştan 17 liraya düştü arkadaşlar. Bakın çocuklar için bunlar da gayet güzel. Hemen burada ise yine Colgate'in diş fırçalarından var. Bakın bunlar da böyle dediğim gibi indirimde şu diş fırçaları. 33 lira 50 kuruştan 23 lira 75 kuruşa düştü. Şöyle Colgate'in diş fırçası. Gayet güzel. Şu şekilde. Ve bakın hemen şöyle. Şu şekil olanı var. Şu an indirimde arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu şekilde dolu dolu gayet güzel. 33 lira 50 kuruştan 23 lira 75 kuruşa düştü. Hemen bir diğer ürün ise bakın şöyle göstereyim. Şu şekilde Head and Shoulders şampuanlar da şu an indirimde bakın. 79 liradan 75 lira 25 kuruşa düştü bunlar da. Bunlar da 350 milimlik şu şekilde, bunlar da şu an indirimde. Şu 79 liradan 75 lira 25 kuruşa düşen ürünlerden. Hemen burada ise yine Elidor'un şampuanları da var. 400 milimlik şu şekilde de göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları ise şöyle bakın. Hemen farklı farklı seçenekleri var. Onları da göstereyim hemen. Bakın şöyle bir de sağlıklı uzayan saçlar. Anında onarıcı bakım, güç ve parlaklık olarak geçiyor bunlar da. Fiyatları 59 lira 25 kuruştan 57 liraya düştü arkadaşlar. 400 milimlik ürünler, bilginiz olsun. Şu Head and Shoulders da gayet güzel. Onlar da 350 milimlik 79 liradan 75 lira 25 kuruşa düşen ürünlerden. Hemen bir diğer ürün ise bakın şöyle oda kokuları var. Oda kokularını da göstereyim sizlere. Oda spreyi olarak geçiyor. Romstar markasının. Bunlar fiyatları 40 3 lira 75 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düştü arkadaşlar. Böyle farklı farklı seçenekleri var. İndirimde şu an. Bebek kolonyaları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bunlar da 28 lira 50 kuruştan. Bunlar da 24 lira 50 kuruşa düştü. Bu şekilde 125 milimlik. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın Blendax'ta şu an indirimde arkadaşlar. Şöyle de göstereyim bakın. Gayet güzel ürünler. Bakın şöyle de göstereyim. Bu böyle Blendax Men mentol ferahlığı. Dördü bir arada erkekler için şampuan nane özlü. Hemen burada böyle saç dökülmelerine karşı şampuan. Bu da kepeğe karşı şampuan. Bu şekilde böyle Blendax'ta şu an indirimde 500 milimlik, fiyatı ise 52 lira 75 kuruştan 49 lira 75 kuruşa düştü arkadaşlar. Bu da böyle indirimde. Dolu dolu gerçekten çok güzel indirimli ürünler var. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer indirimli ürüne de bakalım. Bakın böyle Clear'de şu an indirimde. Şampuanlarda, kişisel bakım ürünlerinde çok çok indirimler var BİM'de. Bilginiz olsun. Clear'de böyle yine şu şekilde şampuan 92 lira 50 kuruştan 64 lira 75 kuruşa düştü Clear'larda. Şöyle göstereyim. Bakın böyle yumuşak parlak diyor. Kiraz çiçeği esansı keratin olarak geçiyor. Kepeğe karşı etkili şampuan. Zencefil özlü. Şu şekilde mentol ferahlığı, mentol etkisi olarak geçiyor bunlar da. Şu an indirimde bunlar da. Dediğim gibi bütün şampuan çeşitlerinde, bütün şampuan markalarında indirimler var. Bir markette bilginiz olsun. 92 lira 50 kuruştan 64 lira 75 kuruşa düşmüş bu da. 350 milimlik Clear ve hemen Pantene var. Dediğim gibi Pantene, Clear, Blendax, Elidor, Head and Shoulders hepsi böyle bütün marka şampuanlarda indirimler var. Bu da 64 lira 50 kuruştan 60 liraya düştü arkadaşlar. Bu da 350 milimlik şu şekilde dolu dolu çok güzel ürünler. Bakın hemen şöyle göstereyim sizlere bakın. Şöyle bu şekilde indirimli ürünler arkadaşlar. Hemen burada ise bakın şöyle bunu da göstereyim sizlere. Şöyle kedi maması yaş mama olarak geçiyor. 12 lira 50 kuruştan 11 lira 75 kuruşa düştü. Bu da böyle 85 gramlık. Hemen burada ise bakın şöyle evcil hayvan kaka torbası kiti olarak geçiyor. 19 lira 75 kuruştan 14 liraya düştü bu da. Dolu dolu çok güzel ürünler var. Hemen şu anda bakalım. Burada ise bakın ince pil alkalin olarak geçiyor. 17 liradan 12 lira 75 kuruşa düştü. Şu şekilde bir de bakın şöyle kalın pillerden var. O da 17 liradan 12 lira 75 kuruşa düşen ürünlerden. Bunlar her biri dörtlü bir şekilde bakın. Bu kalın olanı, bu da böyle ince olanı. 17 liradan 12 lira 75 kuruşa düşen ürünlerden arkadaşlar, bilginiz olsun. Dolu dolu çok güzel indirimli ürünler var. Bakın burada ise şöyle çocuk bezi var. Jinivili markasının çocuk bezi yeni doğanlar. Bu da şu an böyle indirimde. Şu an böyle yeni doğanlar için 40 adet var içerisinde. Şöyle de göstereyim sizlere. Hemen fiyatını da göstereyim. Bakın fiyatı da 62 lira 50 kuruştan 61 liraya düştü arkadaşlar. Şu an böyle indirimde olan bir ürün. Hemen bir diğer ürünü de göstereyim sizlere. Bakın. Sensitif bu şekilde ıslak mendil var. Bu da Jenny markasının sensitif olanı. 3 paket var içerisinde. Her biri 60 adet var içerisinde. 49 lira 75 kuruştan 48 lira 25 kuruşa düştü arkadaşlar. Bu da böyle indirimde üçlü paket sensitif. Hemen burada ise Pofo markasının yine ıslak havlusu var. Bu da böyle 50 adet var içerisinde. 7 lira 75 kuruştan 7 liraya düştü. Bu da böyle indirimde. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Bakın bir diğer ürün ise şu şekilde şöyle bir peçeteler var. Bunlar da böyle 200'lü peçete 15 liradan 12 liraya düştü arkadaşlar bunlar da. Böyle indirimde bunlar da. Bilginiz olsun. Dolu dolu çok güzel indirimli ürünler var BİM'de. Bilginiz olsun. Soft konsept peçetelerden var. Onlar da hemen göstereyim sizlere. 12 lira 50 kuruştan 9 liraya düştü bunlar. Şöyle bunlar da bu şekilde ve cepli sunum peçeteleri 25 liradan 19 liraya düşen ürünlerden. Yine cepli sunum peçeteleri 20 liradan 15 liraya düştü. Temalı baskılı peçetelerden var. Bunlar da böyle göstereyim hemen. Bakın şunlar temalı peçeteler. Bunların da fiyatları ise hemen söyleyeyim. 19 lira 50 kuruştan 14 liraya düştü bunlardan. Ve şunlar ise bakın şöyle yine peçeteler. Şunlar da 25 liradan bunlar da böyle 19 liraya düştü. Hemen şunlar ise onlar da yine 20 liradan 15 liraya düştü. Şu şekilde dolu dolu çok güzel ürünler. Bakın böyle göstereyim sizlere. Böyle indirimli ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok güzel. Arkadaşlar sizler için bu haftalık indirimleri çektim. Çok güzel indirimli ürünler vardı ve yeni yeni indirimli ürünler eklenmişti. Yeni yeni çeşit çeşit ürünler vardı. Dediğim gibi bu indirimler ise 24 Ekim'e kadar geçerli. 24 Ekim Salı gününe kadar bilginiz olsun. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.